Evet, bugün arkadaşlar Brookhaven'daki yeni güncellemelere bakacağız.
Balık tutacağız. Brookhaven'da balık tutacağız.
Aa, versene, versene onu bana. Versene, bende yok.
Belki bir tane videoda bununla alakalı bir video çekebiliriz. Bu yeni Brookhaven güncellemeleri videosu. Gel, gel aşağı in, aşağı in.
Ya Allah bismillah.
Öncelikle bu bir ev değil, bu bir ev değil. Yeni bir pasta geldi. Tabii biz box'umuz olmadığı için tanıtamayacağız. Gel şöyle gel gel yavaş yavaş tanıtalım. Şöyle bir yer var, böyle bir yer var. Ha şuraya da giriliyor bakın, pilot pilot yerine de giriliyor.
Aa, ben burada yatarım.
Gösterelim mi?
Pilot yeri nerede?
Bak şurada.
Dur lan, çıkamadım.
Nehir bir.
Heh.
Tamam işte orayı bir tanıt.
Gemi.
Başka hiçbir alta yaramıyor. Böyle sürüyoruz gibi gözüküyorsun. Zaten süremezsin. Ha bir yer daha var. Gel, buranın bodrumu da var. Ka- yemek masası. Yemek yeri la bura.
He.
Pizzamız da var.
Yukarıya koymak yerine buraya koymuşlar.
Ben gizli gizem arıyorum ha. Gizli yerler arıyorum. Gel gel şuraya inelim. Buraya inelim. Burada iki tane yatak var. Son
Birisi benim.
Belki bununla alakalı bir video çekebiliriz, değil mi?
Lan bu çocuğun aklına niye? Oğlum bu evdeki her şey, her eşyanda bu çocuğun aklına yeni bir video geliyor ya.
Abi belki bu güncellemeyle alakalı bir video çekebiliriz. Belki diyorum. Çekeriz bence. Güzel bir, bir güncelleme. Ama ne tür bir video olacağını söylemeyeceğim. O sürpriz olsun.
Poyraz, bunu anladıysan YouTube işini bırakmayacaksın. Devam edeceksin. altı milyon izleneceksin. Ama anlamadıysan YouTube işini bırakman lazım.
Niye?
Soruyorum. Kanalları videonu eti- etiketle.
Öyle bir şey hiç yapmadım.
<laughs> Çok kolaydı. Oğlum ben niye ters tutuyorum?
Hiç öyle bir şey.
He, böyleymiş lan.
Üç yapınca da çekiyor. Üç yapınca da çekiyor.
Ama balık tutamıyoruz.
Gel. Burada daha başka şeyler var bir sürü.
Ne?
Yeni güncellemeyle bu arada etraf ağaçlanmış la.
Ağaç vardı ki zaten.
Baksana şu arkalarda ağaç yok mu normalde?
Ha doğru.
Oha! Kan havuzu la burası.
Sen
Nehir neredesin?
buradayım.
Gel, gel kan havuzu. Suyun altına girip yüzsene. Suyun altına girip kendine baksana. Kızarmış lan etraf.
Oha, ben de mi kızarıyorum? Oha!
Ne valla?
Bak bak zıpladığında ve şey yaptığında bak kızarıyorsun. Sıcak su bu.
Hayır. Suyun altındayken de bak kendine yine kızarıyorsun. Gel. Gel, daha bir sürü şey var. Şurada da şelale var. Bak arkanı dön, arkanı dön, şelale var.
Aa evet.
Gel oraya. Gel oraya gidelim önce.
Bugün amacımız yeni gördüğümüz tüm güncellemeleri tanıtmak.
Bu ne?
Paradise Falls. Falls neydi? Düşmekle alakalı bir şeydi. Ha, şurası zaten vardı. Şurası zaten vardı. Orası eskiden de vardı. Sadece bir şekil düzen vermişler oraya.
Oha, ben suda gidiyorum.
<coughs> Nehir bak, kayadan sen akıyorsun.
Ya.
Dalga geçmek amacıyla değil. Şeyden dolayı esprisel bir tık. Bir tık. Bir tık.
Bu nehir değil ki. Nehir değil ki bu. Su.
Akarsu işte. <laughs>
Bu ne? Mezarlık mı bu?
Gel şu araba. Arabayla gidelim gel.
Bak hem kaykaylayım hem de arabaylayım. Dur bir dakika, arkadaşlara bir şey göster.
Evet, buraya bir park yeri yap.
Arkadaşlar şu bug'u biliyor musunuz? Bakalım biliyorlardır belki de. Bilmeyenler de olabilir. Ha, bunu alıyorsunuz şöyle.
Ha, vücudumuzu küçültüyoruz, siyah yapıyoruz. Ondan sonra bir tane yapma efekti yapıyorduk. Görünmez oldu. Abi sen hangi arabayı sürebileceğini sanıyorsun? Video çekiyoruz, çık. Robux'um olsun ilk yapacağım iş tüm oyunlarda V I P server almaya çalışmak.
Lan Nur nerede? Yere yatmıydı? Ha.
Hayır olmadı. Vücudunu da siyah yapıyordun. Her tarafı.
Ah, vücudum
Elbisen falan. Neyse tamam, gösterdim işte. Her tarafınızı ama siyah yapacaksınız. Elbiselerinizi de.
oldu. <laughs>
Evet oldu. E, şimdi bize şöyle etrafta... Aa bakın bakın bakın. Gel gel Nehir. Bak burayı hala bilmeyen var mıdır acaba?
Dur bir dakika.
Biz yine bir göstermek amaçlı gösterelim.
Lan ya yavaş gel git.
Kaykayla geliyorum. Burayı bilmeyen yoktur değil mi? Hani polisin üstünde key kart vardı ya, mavi bir key kart.
Ha.
Orayı bununla açıyorduk. Burayı bilmeyen yoktur. Geçelim burayı.
Ya ya.
Güncelleme sanırım böyleydi. Olta falan var. Ama bence bir şeyler daha yapalım. O zaman insanları trolleyelim.
Galiba galiba yeni ev gelmiş.
Videoda yeni ev gelmedi. Yok, yeni ev gelmedi.
Yok bu evden dolayı.
Oyunda yeni ev yok. Ben iyicene bakındım. Bu TikTok videosundaki eve benziyor ha.
Ya ben yapmıştım ama.
O zaman bir tık video uzasın diye, bir tık video uzasın diye şey yapalım bence. Aa, bir tane daha video çekelim mi? Şey videosu bundan sonra ipucu olmasın da. T ile başlıyor. T ile başlıyor ve bunu bir şey yapacaktık ama olmamıştı. Bir şeyimiz. Hashtag'li bir şeyimiz.
Ha. Aa, bu evi alınca aklıma bir şey geldi, hikaye geldi.
Bir hikaye geldi dedim.
Ha. E, sanırım evi her şeyi hatırlattık. Her şeyi hatırlattık galiba. Her şeyi gösterdik. Göstermediğimiz şey kalmadı.
Bir tık daha uzasın.
O zaman videoyu bitirebiliriz.
Şimdi bir tık uzasın diye, çünkü video altı dakika oldu.
Tamam. Ne yapabiliriz diye.
Evi, evleri soyalım, evleri soyalım.
Tamam.
Ben tek...
Ama o bizim bir tane hashtag'imizdi. O yüzden yapamayız.
Abi.
O zaman önümüze geçenler video troll şey yapıyorlar ya, R P bazı insanlar.
Ha.
Normalde bu da şeyle alakalı ama evini soymak daha da şey oldu. Daha da şeye yakınlaşıyor. Adını unuttum.
Bu arkamdan küçük gil kim lan?
Trole giderken biz trollendik. Trole giderken biz
Oğlum bu küçük kim? Küçük kim lan?
Benim.
He.
Benim. Neyse böyle olmayacak. Hadi gel birbirimize trolleyek silahlarla. Hadi bari birbirimize sıkak. Video uzasın diye birbirimize sıkak boş.
Hamburger. Lan bu hamburger değil.
Burger.
Çikolata ister misin küçük adam?
Evet. Nehir nehir.
Ee, dur.
Aslanım bak bundan seviyor musun?
Bak böyle alırsın.
De.
Bak böyle alırsın.
Aslanım bundan seviyor musun?
Hayır.
Hayır hayır. De ki evet çok seviyorum abi.
Evet çok seviyorum.
Ha işte git bakkaldan al. E, ben de seviyorum da seviyor musun diye sordum.
Gel kardeşim bir baksana bana. Ben de bir şey göstereceğim.
Ne oldu?
Al sana bu.
<laughs> Ölürken bile, ölürken bile çikolata yiyorum.
Vurmadım ki, başka bir şey yaptım ben. Ben vurmadım ki, başka bir şey yaptım.
Ölürken bile çikolata yiyorum.
Oha öyle bir pasta mı vardı?
Bu da böyle de var bak.
Dondurmayı hiç sevmem. Sabah akşam olsa yemem. Dondurmacıdan istemem.
Cheetos mu alsam? Dur bunu Cheetos'lar, bunu Cheetos'lar. Cheetos mu alsam dondurma mı? Cheetos mu dondurma?
Cheetos mu? Dondurma mı? Dur bir dakika bir dakika dur. Dur Cheetos alacağım. Tabii ki de Cheetos. Çünkü Cheetos vereni Cheetos alana dondurma da kazanıyor.
Beklesene bir abi, geliyorum. Sen kimi kandırıyorsun? Sen kimi kandırıyorsun?
<laughs>
Hadi gel bir tane de yer gösterelim. Videoya devam etmek için bir tane de yer gösterelim.
Küçük boylu küçük boylu arkadaşınız bakın nelere uğraşıyor. Dur. Şu şuraya çıkıyorduk da bekle.
Aa, çıktım. Burada çikolatalar.
Çıktın mı?
Buraya hiç gelme. Burada çikolatalar var.
Bir işte orası bana şeyi hatırlatıyor. Hani It filminde şey yapıyor ya ka, palyaço. Böyle balon mu veriyordu, bir şey yapıyordu. <laughs> O aklıma geldi ya. Palyaço. Sanki katil palyaço buranın sahibiymiş gibi geldi.
Gel hadi.
Ve ben burayı bir ev saymıyorum ya. Burası bence şey, oyun parkı.
Kreş.
Baksana.
Kreş veya oyun parkı.
Crash var ya zaten. Daykre, Daykre ile Crash birleşti ya.
Hı. Ama buraya bazı YouTuber'lar bazı YouTuber'lar kreş videosu çekiyor.
Ya ama,
O yüzden kreş diyorum ben.
ama saçma abi ya. Bir kere hangi Crash'in içinde ağaç var bana söyler misin? Veya hangi kreşin içinde bir bakar mısın? Bak. Böyle bir ev var. Böyle bir yer var.
Ya gel ya.
Yapacak başka bir şey kalmadı. Gel bari takalım.
Çikolatayı çok severim. Çikolatayı çok severim. Sabah akşam olsa yerim. Dondurmayı hiç sevmem.
Nehir bana baksana.
Arkadaşıma yediririm.
Nehir baksana.
Evet arkadaşlar, video bitiyor. on bir dakika olmuş ama video bitmeden Poyraz'a bir şey yapmak istiyorum. Al sana bu.
Ne yapmak istiyorsun amca?
Kaçın. Ben başka çektim mi bu arada, sana bir şey çektim.
Ha!
<laughs>
<laughs> Gel o zaman.
Oba.
<laughs>